Belgeyi alıyorum. E, kendimi de şanslı addediyorum. Çok sevdiğim iki meslekti. Biri hukuktu.
Hı hı.
En önemlisi de eğitimdi, öğretmenlikti. Hala çok seviyorum onu da. E, bu yönden şanslıyım. Teşekkür ediyorum. Çok inşallah e, iyi şeyler yapmaya e, Allah bize nasip eder. Öyle söyleyeyim. Teşekkür ederim.
Şimdi bir fotoğraf açısından bir e, öncelik rica edeceğim ruhsatla beraber. Sonra e, kızı da yine kızımızdan rica edeceğim. Avukat Ezgi Deniz Çalışal'dan rica edeceğim.
Kimlik mi?
Evet.
Tamam. Çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
Sağ ol. Sağ ol kızım.
Ve e, yönetim kurulumuzun en genç e, üyesi, genel sekreteri aynı zamanda. Sorumlulukları büyük, genç ama sorumlulukları çok büyük. Yine sorumluluğu büyük olacak. Bunu takmak çok zor.
Evet.
E, zaten kendi biliyor, hemen geldi.
<laughs> Evet.
<laughs> Sayın Avukat Eyüp Algül, hem de öğrenciniz.
Evet.
Ondan da rozet takdimiyle sizi baromuza aidiyetinizi tamamlayalım istiyoruz. Bizler her bir meslektaşımızla gurur duyuyoruz.
Vallahi cübbeler sağlam hocam. <laughs>
<laughs> Evet, kıymetli.
Hocam aramıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Eyüp'cüğüm.
Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol yavrum. Sağ ol.
Başkanım, izin verirseniz ben de bir iki cümle etmek isterim.
Tabii, seve seve, tabii.
<laughs>
Öncelikle e, hayırlı uğurlu olsun hocam.
Sağ ol. Çok teşekkür ediyorum.
Siz de bugün ruhsat alacak diğer meslektaşlarımız da aramıza hoş geldiniz. E, meslek etiğini ve hukukun üstünlüğünü e, gözeteceğinize adım gibi eminim. E, biz burada bu görevleri yapabiliyorsak öncelikle e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, sonra ailemizin ve e, siz değerli hocalarımızın sayesindedir. Bunun bilincindeyiz. Sizlere örnek aldık. Umarım e, bundan sonraki hayatımızda da meslek etiğine ve hukukun üstünlüğüne herhangi bir zarar getirmeden mesleğimizi icra edebiliriz. Ben size öyle örnek aldı ki ben de kızımın adını Ezgi koydum.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çok iyi yaptın. <laughs> Biz memnunuz Ezgi adından.
Ezgi'min de burada aynı zamanda Dünya Kız Çocukları Günü.
<laughs> Evet.
Kızımın da, bütün kız çocuklarının da o gününü de kutluyorum. Tekrardan hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Aramıza hoş geldiniz hocam.
Sağ ol.
Teşekkür ederim. Hocam sizi örnek almışlar. Ee, öğrencileriniz ne güzel ama sizler de meslekte örnek alabileceğiniz çok e, güvenilir, emin e, meslektaşlarımız.
Evet. <laughs> Evet.
O anlamda onu da ben de altını çizmek istiyorum. Biz de meslektaşlarımızı birazcık öne çıkaralım, değil mi?
Evet. Yani ona inanıyorum.
<laughs> Evet, Erhan abimiz, sevgili kıymetli yönetim kurulu üyemiz.
Evet başkanım,
Bu takdimde sizden rica ediyorum.
sizin adınıza üniversite okuyan bir öğrenciye e, bir bağışta bulunduk.
Çok iyi.
Hayırlı olsun.
Çok iyi bir iş yapmışsın.
Meslek hayatınızda da başarılar dileriz.
Çok teşekkür ediyorum. Buna daha çok sevindim.
Ezgi'nin babası olduğunuzda da <laughs> vallahi bu, bu kadar aldım o da.
<laughs> Sağ ol. <laughs> Evet, sağ olun.
Maşallah diyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Hayırlı, hayırlı olsun.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben geçeyim mi? Ben geçeyim mi? Bekleyeyim mi?
Aramıza hoş geldiniz tekrar. Şimdi sırada bekleyen
Sağ olun başkanım.